Dursun Bey'le mi görüşüyorum?
Evet.
Faruk benim ismim. Dilfeza 2'den arıyorum da. Her gece geçerken evimin önünden niye korna çalıyorsunuz arabaya?
Buyurun Faruk. Hangi Faruk bu?
Az önce korna çalıp geçtiğin.
2 numarayı bilmiyorum da kardeşim. Orada yolun ortasına park eden bir araba var.
Güven. Güvenli.
Sen misin o?
Evet benim.
Park etmeyeceksin o zaman.
Nereye park etmeyeceğim?
Garajına park edeceksin kardeşim. Bak araban siyah.
Garajımda yer yok. Araba fazlalığım var. Evet. O arabada yolun.
Bak araban siyah. Hava karanlık, yol karanlık. Görünmüyor. Bir gün birisi pat diye vuracak sana.
Tamam, ben de sana diyorum ki bir daha seni aramayacağım, uyarmayacağım. Benim evimin önünden geçerken kornaya basmayacaksın.
Tehdit mi ediyorsun beni?
Tehdit etmiyorum. Her seferinde aynısını yapıyorsun.
Arabanı bırakmayacaksın, kurallara uygun yaşayacaksın.
Arabam yolun ortasında değil bir.
Araban yolun ortasında. Orası yol.
İkincisi ararsın.
Yolu otopark olarak kullanamazsın.
Tamam, trafik polisini ararsın, benim arabamı çektirirsin buradan, olur mu?
Tamam, arıyorum şimdi.
Ara.
Ara kardeşim ara. Sen kimsin lan?